Gita Bilgeliği serimize hoş geldiniz. Kalbimiz ölümsüzlük için atıyor ama bedenimiz ölüme doğru koşuyor. Bu çelişkiyi hissettiğiniz zamanlar oldu mu? İçimizde bir yerlerde sanki sonsuzluğu yaşamak istiyoruz, yok olmamak istiyoruz, sevdiklerimiz hep yanımızda kalsın istiyoruz. Ama dış dünyaya baktığımızda bedenimiz her gün biraz daha yıpranıyor, yaşlanıyor, yoruluyor ve tükeniyor. Ve kalbimiz atıyor ama hep bir sona doğru yaklaştığımızı hissediyoruz. İşte bu çelişki insan olmanın en temel varoluşsal krizini ortaya koyuyor. Bir yandan yaşamı kendi hakkımız, hakkımız gibi hissediyoruz ama diğer yandan bir trafik kazası, Covid gibi bir salgın bir anda her şeyi elimizden alabilecek durumda. Peki neden böyle? Bhagavad Gita bu soruya çok net bir şekilde yanıt veriyor. Asıl sorun yanlış kimliklendirmede diyor. Bizler yok edilemez ruh canlarız ama geçici beden içinde yaşıyoruz ve bunu unutmuş durumdayız. İkinci bölüm on sekizinci kıtada Krishna bize hatırlatıyor. Yok edilemez, ölçülemez, ebedi olan canlı varlık geçici olan bedenin içinde yaşar diyor. Ama biz bu geçici bedene o kadar bağlanmış durumdayız ki ruhun özlemini bedenle karşılamaya çalışıyoruz. Tıpkı milyoner birisinin sokakta açlık çeken bir adam gibi yaşaması gibi. İşte bu yüzden ne kadar çok çabalarsak çabalayalım maddi dünyada biz bu ölümsüzlüğü bulamıyoruz. Çünkü madde doğası gereği geçici. Ama bu umut yok anlamına gelmiyor. Tam tersine ölümsüzlük özlemimizi tatmin etmenin yolu aslında bilincimizi madde düzeyinden spiritüel düzleme yükseltmek. Ve bu kuru bir reddediş değil, aslında tam tersine hayatı olduğu gibi ama Krishna'ya aşkla, sevgiyle adanarak yaşamak anlamına geliyor. Krishna bizden sevgimizi istiyor ve biz bu sevgiyi bu yaşamda geliştirirsek ölümden sonra onun ebedi diyarında sonsuza dek sürecek varoluşta gerçek ölümsüzlükte yaşayabiliriz. Tek cümleyle özetlersek kalbimiz ölümsüzlük için atıyor, Krishna'ya yöneldiğimizde bu özlem sonsuz bir gerçeğe dönüşüyor. Sevgiler.